Arkadaşlar.
Herkese merhaba. Adana yarışlarıyla yine beraberiz. Her gün bir video demiştik. Bunun Adana yarışları da yardımcı olmaya çalışacağız. Bugün Bursa yarışlarını yorumlamıştık. Bursa yarışlarında bayağı bir para verdi. Çok bence eğlenceliydi. Hani birçok safkan sürprize imza attılar. Hani bizim söylediğimiz safkanlardan da gelenler oldu ama tabii genel anlamda baktığımızda ben çok iyi görmüyorum yaptığım yorumları. Ama hani çok da kötü değildi. İlk ayakta hani 6 numaraya öncelik verdik. Safkan'ın orijininden dolayı ve at sahibinden dolayı koşuya ağırlığını koyacağını söylemiştik. 13 lira Ganyan'la geldi. Yine 2 numara Vedat Abiş'in bindiği Safkan'ı banko olarak önermiştik. O da kazandı. İyi gidiyorduk ama yine bizim bu startta kalma sorunumuz devam ediyor bu aralar. Yani o konuda zorlanıyoruz, onu da söyleyeyim. Şimdi bugünkü yarışlara geldiğimizde de yine 9 koşu, 10 koşulu hatta bir gün var. Zor da bir bülten. Çok fazla safkan bir arada koşuyor. Kısa vade yarışlar var, şartlı yarışlar var, maiden yarışlar var. Ama eğlenceli olacak diye düşünüyorum ben. Şimdi 2000 mesafeli bir yarışla başlıyor. Şart 4 bir mücadele. Ben her zaman diyorum bu şart 4 mücadelelerde handikapı yüksek safkanlar her zaman avantajlı. Yine bakıldığı zaman koşuda ara vermiş safkanlar da var. 40 günlük, 60 günlük ve 163 günlük arası olan safkanlar var. Ve çok sık koşulan da bir safkan var. O da 5-4 numaralı Punch Mahal. Yine son yarışında Kumteper'de 14 gün önce koşmuş. Hani 8 atın içerisinde bakıldığında benim en mantığıma yatan tarafı yarışta 6 numaralı Kumteper oldu. Hani Kumteper son katıldığı yarışında bir 2000 mesafede 2.09 içerisinde yarışı bitirmişti. Yarın Punch Mahal, Mr. Jingle ve Blender Ende gibi ön grupta gitmeyi seven safkanlar bir aradalar. Ama işte bu Kumteper'de de bir startta kalma problemi var. Yani ben o yüzden aslında ben bugüne baktığımda 3 tane banko verecektim. Bu 3 bankoyu 2'ye indirdim. Kumteper'i de hani alternatif banko olarak söyleyeceğim ben size. Çünkü startta kalma problemi var. Yani bir boy iki boy kalıyor ama hadi diyelim 50 metre 100 metre kaldı. Altılımız elimizde kalır. Yani o sıkıntı da bende bu aralar çok olduğu için ben alternatif banko olarak önereceğim 6 numaralı Kumteper'i. Daha sonra rakip haznesinde de 4 numaralı Pançahal, 1 numaralı Blenderende ve 2 numaralı Mr. Jingle diyeceğim. Çok çok böyle bomba bir safkan olur mu derseniz de o zaman da 8 numaralı Lebron'a gidiyor. Ama Ben dediğim gibi alternatif bankom 6 numaralı Kumteper. Daha sonra 4, 1, 2 ve 8 yazmak isteyen yazsın. Ama ben hani böyle startta kalan bir safkanı da size banko olarak önerdiğimde birazcık olmuyor yani. O yüzden Kumteper'i ben kendim banko olarak değerlendirsem de size alternatif banko olarak söylüyorum. Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu maiden bir yarış. Arkadaşlar ben burada size sürpriz bir safkandan bahsedeceğim. Başka at da vermeyeceğim. Bu safkanın kazanmasını bekliyorum işin aslı. Yani size de biraz garip gelebilir. Belki bu safkanı tek atmak istemeyebilirsiniz ama ben idman pisti görüntüsüyle, son beşinciliğiyle, Fatih Rüstem Bebeğin safkanın üstünde olmasıyla sorunlarının çözüldüğünü düşündüğüm 8 numaralı Sızırlı Yiğit'i yarın banko olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Size de günün ilk bankosu olarak söylemek istiyorum. Ben bu safkanın yanına at yazmayacağım. Yarın 1400 mesafeli bu yarışta büyük ihtimalle yarışın kazananı olacaktır. Sprinter bir safkan. Yarışta önlerde hani çok fazla görmesek de böyle 6-7 gibi gidip virajla birlikte Fatih Rüstem Bebek koşuyu kazanacaktır. Günün ikinci koşusunda 8 numaralı Sızırlı Yiğit günün bankosu arkadaşlar. İlk bankomuz, net bankomuz. Birinci ayaktaki Kumteper alternatif bankomuzdu. Geldik üçüncü koşuya. Üçüncü koşuda şartlı 4 bir mücadele. 1400 mesafeli bir yarış. Handikaplara baktığımızda 64 handikaplı 35 handikap var. Yani şartlı 4 bir yarışa da çok benzemiyor. Tabii ki burada önceliği 1 numaralı Yağmur Güzel'ine vereceğiz. Son katıldığı yarışını kazanmıştı Safkan. Bugün de iyi koşacaktır. İkinci sıradan size dikkat çekmek istediğim bir safkan var. O da 7 numaralı Tuğba Atay. Yani bu safkan uzun bir aranın arkasından geldi, yarışını gördü. Zaten 10 yarışı kalmış. Yani bu safkanın yarış hayatı 10 yarış sonra bitecek eğer kazanamazsa ya da tabelaya giremezse ama sonuç itibariyle safkanın ben çalışmalarında da çok iyi gördüm. Bugün ikinci sıradan Tuğba Atay'a yer vereceğim ama dikkat diyorum yani. Yağmur Güzel belki yarın çok büyük bir AGF de çıkabilir ama ben Tuğba Atay'ın da onun kadar şanslı olduğunu söyleyeyim size. Yine 2 numaralı Harput Ateşi ve 4 numaralı Şeyma da yazılabilir. Kuzey Sena'dan artık ben elimi yıkadım. Çok fazla bir şey düşünmüyorum ama yine de 5. safkan olarak değerlendirilebilir. Hani burada yatmayalım diyenler yazabilirler. Günün 3. koşusunda sıralama 1-7, 2-4 ve 3 şeklinde oldu. Geldik günün 4. koşusuna, satış gibi mücadele. Burada da baktığım zaman hani Birbirinden böyle nasıl diyeyim yani zor safkanlar, yarış kazanmayı da zorlanan safkanlar bir arada. Bir de Elazığ, Urfa o taraftan da gelen safkanlar var. Yani bilmiyorum, zor bir yarış. Ben burayı hepsi der kapatırım ama bir sıralama verecek olursak da yani yorum yapılacak da bir yarış değil. Şöyle söyleyeyim, Lord of the Iron'ı öncelik verelim. Daha sonra 1 numaralı You Can Trust Me, 4 numaralı Güstay, 3 numaralı Ala Gidin, 2 numaralı Aferin, After Aferin değerlendirilebilir. 7 numaralı Reis Reign of Victory'de Erhan Çankaya'nın herhalde kendi atı. Phantom Warrior'da yazılabilir. Yani o da Akdemirlerin kendi atıymış. Yani Urfalı at sahiplerimizin koşacağı bir yarış satış koşusu. Bakalım yarın bu koşuya yani çok değerlendirmekten ziyade yani hepsi demek daha mantıklı olur. Çünkü kimin geleceği hakkında ben hiç bir şey yorumlayacağım bir yarışta değil yani. Geldik 5. koşuya. 5. koşuda şartlı 5 bir mücadele, 2100 mesafeli bir yarış. Burada baktığımızda burada safkanlar hep birbirleriyle koşmuş safkanlar zaten. Bu safkanlar içerisinde Aşkartay farklı bir seviyede, onu söyleyelim. Aşkartay'ın son yarışları çok iyi değil. Fakat safkan tabii ki bu grupta her zaman söz sahibi olacaktır. Daha sonra 5 numaralı Yücel. Katıldığı son yarışı grup yarıştı arkadaşlar. Grup yarışta 6.lık elde etti. Kötü de koşmadı. Ben burada ikinci safkan olarak Yücel'e şans vereceğim. 1 numaralı Günpınar eğer ki yarış temposunu verir. Diğer safkanlar ya biz Aşkartay'ı bekleyelim, Pekalp, Yücel'i bekleyelim gibi davranırlarsa arada Günpınar apranti indirimi de var. Değerlendirebilir. Yarın bir şey de dikkatimi çekti. Bu 7 numaralı Taştepe'yi ben kazandığı yarışta banko vermiştim. 10 küsur ganyanla gelmişti. 17-20 lira ganyanla gelmişti işte. Ahmet Çelik bu sefer bu safkanda, bir de bunların Acuntay diye bir safkanı var. Ona da Ahmet Çelik biniyor. Yani bugün Ekürü'nün iki tane safkanına Ahmet Çelik biniyor. Bu iki safkandan birisiyle kazanabilir. Yani onu da size dipnot olarak söyleyeyim. Hani yarışa baktığımız zaman zaten 5 tane 6 tane attan dışında da bir şey yok yarışta. Zaten 12'sinin yarısı koşar, yarısı koşmaz. 2100 mesafeli bu yarışta Aşkartay öncelik, daha sonra Yücel 5 numaralı, 1 numaralı Günpınar, 7 numaralı Taştepe, 4 numaralı Pekat ve Kaşamunkara bende daha sonraki isimler. Ama sıralama şöyle: 3, 5, 1, 4, 7 ve 2. Geldik 6. koşuya. 6. koşu 1400 mesafeli maiden bir yarış. Burada da hayatının ilk yarışında 7. olmuştu Bay Batuhan. Bu safkan, o yarışı izlerseniz eğer Safkan'ına viraja kadar çok rahattı. Hani kazanacağını düşündüğümüz yarışta Safkan'ın ayaklarına bakmaya başladı süren jokeyimiz. Hani hiç ellemeden döndü geldi. Safkan yaptığı çalışmaları, galopları da çok iyi. 3 aylık bir ara vermiş. Hani kesim çok büyük bir sıkıntı değildir. Ama yarış içinde rahatsız etmiştir Safkan'ı. Hani çok kaliteli bir orijin, kaliteli bir ahır ve Adana'nın da etkili jokeylerinden Müslüm Çelik'i bindirmişler. Yani Bay Batuhan'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Banko olarak öneriyorum. Ama yarışta hani Bay Batuhan'ın gelmemesi durumunda da bütün safkanların yani şansı var. Ha, ikili oynamak isteyenler 6 numarayı değerlendirebilir. Onu da arada bir dipnot olarak söyleyeyim. Ama Bay Batuhan'ın yarın geçilmesi zor. Hem Artvinli yavrusu bu safkan. Kardeşleri ve koştuğu diğer kardeşlerin çok iyiydi. Sevgi Tosunoğlu da bu tarz safkanları iyi çıkartıyor. Yani kazanması normal sonuç olur. Müslüm Çelik'le 2 numaralı Bay Batuhan Banko. Geldik 7. koşuya. 7. koşu 1400 mesafe kısa vade 6 bir yarış. Bu yarışta da yine bildiğimiz safkanlar bir aradalar. Bayağı bir hani iyilerle kötülerin bir arada buluştuğu bir yer. Burada 4 safkan, pardon 5 safkan ön plana çıkıyor. Öncelikle burada yarış süratlendirecek iki tane isim var. Onlar birisi Erkşan, birisi de Sehar. Bu safkanlar önde eğer birbirlerini çok fazla yıpratırlarsa yarışta 3 ve 5 nolu safkanlar, yani Kalbimdesin ve Acuntay şanslı olabilecek safkanlar oluyor. Ben bu koşu için önceli arkadaşlar 5 numaralı Acuntay'a vereceğim. Yarışın çok süratli gideceğini düşünüyorum ve sonlarda yapacağı sprintiyle Ahmet Çelik'in de tercihiyle bence Acuntay koşuyu kazanmaya en en yakın isimdir. Daha sonra 3 numaralı Kalbimdesin Ankara'da koştuğu kısa vade yarışlarının tamamını neredeyse kazandı. Bir grup yarışlarda gelememişti. İkinci safkan olarak önerelim. Erkşan eğer ki önlerde Sehar'la çok fazla kapışmazlarsa şans bulacak üçüncü isim. Yine Ayhan Kurşun'la 4'te 2 yapan Sehar da yani yarış gidişatları belirleyeceği için 5. sıradan yer bulurken son olarak da 8 numaralı Tumbul Nazlı diyeceğim. Tumbul Nazlı'nın da daha önce koşmuş olduğu İstanbul'da bir grup yarışı var. Erkşan'ın arkasında bir ikinciliği var. Yarışta eğer ki o gün Erkşan'ı kovalamak zorunda kalmıştı. 1.30 derece içerisinde 1300 koşmuşlardı ama çok grubun içinde kalmıştı. Bu sefer sprint deneyeceklerdir. Onun da bir şansı var diyelim. 5 isme şans verdik. 5, 3, 1, 4 ve 8 şeklinde oldu. Geldik 8. koşuya. 1300 mesafe çim pist bir yarış. Hani güç dengelerinin çok Abartılı şekilde farklı olduğu bir yarış bence. Mesmerizayd'ın bu grubu geçmesi yani çok kolay ve Gökhan Kocakaya da zaten büyük ihtimalle Adana'ya gelmesinin sebebi iki tane safkan içindir. Birisi Mesmerizayt, birisi de bir önceki koşacak olan Kalbimdesin'dir. İki safkanla da kazanmak isteyecektir ama bu safkan Emir Alkaş'a ait bir safkan Mesmerizayt ve Gökhan Kocakaya 9'da 3 yapmıştı. Adana'ya çok fazla gelmezler. Fakat gelmişler. 1300 mesafe tam istediği gibi kısa bir mesafe. 5. kulvardan çıkıyor. Çok rahat bir şekilde birinciliği alır ve yarışı kazanır. Hani öyle grupta öyle rahatsız edecek, bu safkanı geçebilecek bir safkan da görmüyorum. Zaten geçerlerse benim için çok büyük sürpriz olur. Tüm yarış severler için de sürpriz olacağını düşünüyorum. Mesmerizayt'ı yarın 8. koşuda 1300 mesafe şartlı 5 yarışta banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik 9. koşuya. Biraz uzun oldu bugün video ama ya ne yapalım. Bu koşuda da son koştuğu yarışında çok fazla değerlendirilmişti bu Eyyam-ı Bahur. Tamam, orijin çok iyi. Çok güzel. Ama hayatının ilk yarışında daha safkan yarış görmeden de böyle bir şey yapılması da biraz garipti. Ama yarın ilk sıradan ben Eyyam Bahur'a yer vereceğim. Kötü bir safkan değil. Ama tecrübe kazandı. Yarış gördü. Bugün de iyi koşacaktır ama yanında rakipleri var. Özellikle 1 numaralı Alostay ilk defa koşacak olmasına aldanmayın. Bu safkan sade yavrusu. Bu Balk diye bir safkan var. Daha öncelerden hatırlarlar. Grup yarışlarda açık kısa vadelerde falan koşmuştu. Çok kaliteli bir safkan. Onun anneden kardeşi. Tüm Özbey gibi bir safkanın da babası var. Hacım Yıldız'ın da elinde. Bu safkan da yarın değerlendirilebilir. Yine buralarda sürpriz bir safkan arayanlara da 11 numaralı Naşima son yarışında beni yanıltmıştı ama bugün iyi koşacaktır. Mikailsberg temsilcisi 13 numaralı Yardere. Yine Sensi'ye gel. Ve son olarak da 3 numaralı Çetintay değerlendirilebilir. Sıralama verecek olursak 4, 1, 11, 13, 6 ve 3 şeklinde olacaktır. Geldik günün son koşusuna. Günün son koşusunda arkadaşlar ben bir safkana dikkat çekeceğim. Daha sonra diğer safkanları söyleyeceğim. Hani burada da 4 tane ya da 5 tane safkan olabilir. Ama benim önceliğim arkadaşlar burada 16 numaralı Tekin Ağa. Tekin Ağa Tigris yavrusu, Kaptan Rio'ya babası. Mesafe olarak bugün 1400 mesafeli yarışta çok iyi koşacağını düşünüyorum. Şöyle bir baktığım zaman ben Tekin Ağa'ya son yarışında 7 aylık bir aranın arkasından gelmiş. 10. ayda Etunç'la bir yarış koşmuş. Bu grupta favori çıkan Dale Oparin ve Golden Sixteen hemen dibinde. Bugün Dale Oparin 58 kilo koşacak. Tekin Ağa 50 kiloya devam ediyor. Golden Sixteen de 50 kiloyla devam edecek. Şimdi 7 aylık bir aranın arkasından ben yarışını izlediğimde çok çok iyi koşmuştu. Yalnız bu safkanda da bir start sorunu var. Yani son yarışlarında geç çıkma gördüğünüz gibi.
Bir geç çıkma sorunu var. Ben böyle safkanlara artık korkuyorum. Size de önermek çok fazla hani fazla umutlandırmak da istemiyorum. Safkanlar startta kalıyor. 16 numaralı Tekin Ağa benim burada ilk önceliğim olacak. Daha sonra 3 numaralı Dolu Apır'ın. Bu safkan katıldığı yarışların arkasından bu son dördüncülüğünde o gün için ben banko önermiştim ama safkan hiç koşmadı. Yani çok kötü bir yarış sergiledi. Ama yine bir şans daha hak ediyor. Bugün için değerlendirilebilir. 5 numaralı Şekil Murat 66 günlük bir arası var ama Mehmet Akyavuz bu safkana bindiyse bir bildiği vardır diyorum. Narlıca Güzeli grupta son dönemlerde biraz formunu kaybetmiş olsa da yarın 1400 mesafeli yarışta çıkıp ön tarafa gelecektir. Yarış koparmaya çalışacaktır. Yine Golden Sixty o yarışta 5. olmuştu. Tekin Ağa 6. olmuştu biraz önce söylediğim yarışta. Golden Sixty'ye de ben MS Çelik'le bir şans vereceğim. Burada çok çok daha da bomba arayan kişiler için de 9 numaralı Oblivion diyeceğim. Sıralama verecek olursak da ben ilk sıradan 16, daha sonra 3, 5, 2, 10 ve 9 şeklinde olacak. Arkadaşlar biraz uzun video oldu. Hakkınızı helal edin. Hepinize iyi akşamlar. Yarın Adana yarışları çok zor yarışlar. Hepinizin şansı bol olsun.